Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Temmuz Cumartesi günü gündüz koşulacak olan 10 koşulu Ankara programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Ankara programında 10 koşulu ve birbirinden keyifli mücadelelerin olacağı bir program bizleri bekliyor. Ben her zaman olduğu gibi ikinci altılı ganyan programına dair görüş ve önerilerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kısaca dünkü Bursa programını değerlendirmek gerekirse, yani dün Bursa'da beklentimizin aslında oldukça gerisinde kalan bir ikramiyenin sahibi olduk diyebiliriz. 4 misli olarak ikramiye sağladık ama 1200 lira civarında bir ücret ödedi. Bu da bizi çok fazla tatmin etmediğini söyleyebilirim. Özellikle baktığımız zaman ilk ayakta Rosa Bianco banko önerimdi. İkinci ayakta King Pele önerdiğim atlardan bir tanesiydi ama Ermerhan'ın kazanamaması beni en çok üzen olaylardan biri oldu. Yine Çaycı Kız kurgumda olan atlardan bir tanesiydi. O koşuda da ikinci olan Gideros yoktu ama geriye kalan 3, 4 ve 5'lerden biri gelse çok daha cazip bir ikramiye olabilirdi. Elikon yüksek bir AGF'ydi ve La Bombonera sonlara kadar mücadele etmesine rağmen bir türlü geçemedi. Trust My Speed alternatif bankomdu. Son ayakta da İlter Soylu'yu net cazip banko olarak önermiştim ve güzel de bir sonuç elde ettiğimi söyleyebilirim. Genel anlamda 3 bankolu bir kurguyla isabet sağladık. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum diyerek bugün umarım aynı başarıyı Ankara programında da sergileyebiliriz. Çünkü Ankara programının özellikle ikinci altılı ganyan koşularında başta şartlı 5 mücadele olmak üzere Grup 1 Yüksek Komiserler Kurulu, kısa vadede <clears throat> Anadolu At Irklarını Yaşatma ve Geliştirme Derneği koşusu, bunun yanı sırasında Fevzi Çakmak koşusu varken Ankara'da oldukça iyi bir bülten olduğunu söyleyebiliriz. Umarım aynı başarıyı da Ankara'da sergileyebiliriz. Dün itibariyle 6500 abone sayısını geçtik. Artık yeni hedefimiz 7000 abone sayısına ulaşmak. Hızlı bir şekilde bu abone sayısına ulaşabilmek için bu videoyu tamamen ücretsiz bir şekilde beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda desteklerini ileten herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek sözü çok fazla uzatmadan Ankara programı yorumlarına başlıyorum. Akşam İzmir programına tahminim olmayacak. Bugün yalnızca cumartesi günü gündüz Ankara programına yoğunlaştığımı söyleyebilirim diyerek Ankara yorumlarına başlıyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağını oluşturan günün dördüncü koşusunda iki yaşlı İngilizlerin şartlı 4 mücadelesinde direkt olarak bir banko adayım var. Katılmış olduğu son koşusunda da güçlü rakipler yanında 5.lik elde ederken yine iyi görünen ve genel anlamda da ön tarafta gitmeyi sevip önde gittiği yarışlarında başarılı olan bir numaralı Bolaydın bugün startla beraber liderliği almasını ve bu liderliği de fotoya kadar taşımasını bekliyorum. Bir numaralı Bolayd'ı bugün yedili plasede sizlere günün bankosu olarak öneriyorum.
Günün 5. koşusu 2. Altılı Ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan mücadeleye baktığımızda ise dişi 3 yaşlı İngiliz atlarının şartlı 5 mücadelesini izleyeceğimiz bu koşuda özellikle cazip bir isimden bahsedeceğim ki bu koşu biraz denk olduğunu düşünüyorum. Benim favorim burada katılmış olduğu son koşusunda İstanbul pistinde Grup 2 Nene Hatun koşusunda düzlüğe oldukça gerilerde dönüp biraz da yol bulma problemleri yaşamasına rağmen yapmış olduğu düzlükteki etkili ataklarıyla 8.lik elde eden, genel anlamda bu tarz gruplarda her zaman başarılı olabileceğini düşündüğüm, Ankara'da geçtiğimiz dönemlerde de koşmuş olduğu yarışlarında oldukça başarılı performanslara imza atan 2 numaralı Lajefa. Bu koşuya baktığımız zaman tempolar elbette ki çok yüksek gitmeyecek ama mesafe çok çok lehine. Son yarışında biraz şanssızlıklar yaşamıştı. Bugün eğer ki iyi bir yer tutabilirse burada 2 numaralı Lajefa ciddi bir sürprize imza atabilir. Mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında 10 numaralı Grand Rapids diyeceğim. Katıldığı son koşusunda bu at Ankara'da kısa vade 6'da Love Sea'nin, yani bugünkü rakiplerinden Love Sea'nin tempoyu belirlediği mücadelede iyi bir dördüncülük elde ettiğini söyleyebiliriz ki bugün olur da Love Sea eğer ki erken mücadeleye girerse bu kez binicisi kendisini çok daha iyi tanıyan bir biniciyle start alıyorken de Grand Rapids'ten etkili bir yarış görebiliriz. Daha sonrasında 3 numaralı Love Sea bugün yine önde bomboş kalma ihtimali çok yüksek. Özellikle eğer ki Remember Love ve Philadelphia tarafından çok erken baskılara uğramazsa Love Sea'nin startla aldığı liderliği sonuna kadar taşıdığını görebiliriz. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız bu 3 isim biraz daha öncelikli olabilir. Ama çok daha geniş oynayanlar 7 numaralı Philadelphia, 1 numaralı Big Fortune'a ve 5 numaralı Remember Love yazarak günün ilk ayağında 2, 10 ve 3 çok çok önde, 7, 1 ve 5 daha sonra diyerek toplam 6 isimle ilk ayağa geçebiliriz. Günün 6. koşusuna geldiğimizde şurada programı biraz küçültebilirsem, evet. Günün 6. koşusunda Grup 1 Yüksek Komiserler Kurulu koşusunda 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının mücadelesini izleyeceğimiz bu koşuda genel anlamda sonucu merakla beklenen bir yarış olduğunu söyleyebiliriz ki benim burada favorim özellikle son koşusunda o gün önde giden Doğan kardeşleri banko olarak önerirken ciddi rakip olarak önerdiğim, buna rağmen yapmış olduğu başarılı performansıyla dikkat çeken 14 numaralı Kalbimdesin. Bugün tekrardan Halis Karataş idaresinde bu koşuya gelen bu at genel anlamda bu tarz yarışlara hep iyi koşuyor diyebiliriz. Yani uzun mesafede genelde başarılı. Bugün baktığımız zaman da önde eğer olur da Doğan kardeşlere başta Beyaz Işık, Kozmos gibi isimler erken baskıları yaparsa bu kez tempoların yükseleceği mücadelede 14 numaralı Kalbimdesin'in çok etkili bir performansını görebiliriz. Burada mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında 3 numaralı Beyaz Işık her ne kadar 42 günlük bir ara sonrasında bu koşuya geliyor olsa da genel anlamda kum pistte çok daha başarılı yarışlar sergilediğini söyleyebiliriz. Geçtiğimiz yıl Yine bu pistte başarılı performansları atan 3 numaralı Beyaz Işık'ın bugün önde Doğan kardeşlerin hemen arkasında konumlanıp düzlük dönüldükten sonra liderliği alabilirse bu liderliği sonuna kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında 11 numaralı Taşan katılmış olduğu son dönemki yarışlarında özellikle 9 aylık ara sonrasında çıkmış olduğu son 4 koşusunda da 4 farklı ilde de kazanma başarısı gösteren atlardan bir tanesi. İzmir, Adana, Antalya ve Bursa pistlerinde sırasıyla kazanarak buraya geliyor. Kum pisti çok çok iyi koşan bu at bugün mutlaka iyi koşar. Daha sonrasında 5 numaralı Doğan Kardeşler, 12 numaralı Taşkent ve 1 numaralı Altıntepe diyerek ben günün 6. koşusunda 14, 3, 11, 5, 12 ve 1 deyip toplam 6 isimle Yüksek Komiserler Kurulu koşusunu geçmeye karar verdim. Dileyenler burada tuttuğu isimleri ekleyebilirler. Benim sıralamam 14, 3, 11, 5, 12 ve 1 şeklinde. Günün 7. koşusu dişilere mahsus Anadolu At Irklarını Yaşatma ve Geliştirme Derneği koşusunda 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarını izleyeceğimiz bu mücadelede program genelinde risk almaya karar verdim. Genel anlamda baktığımız zaman kum pistte son dönemde başarılı yarışlara imza atan ve bugün de geldiği grupta startla beraber liderliği alacak olmasının ciddi avantaj olduğu koşuda kendisine çok fazla baskı yapabilecek bir rakibinin olmadığını düşündüğüm 1 numaralı Prenses Sylvester'ın liderliği alacağı bu mücadelede bu liderliği sonuna kadar taşımasını bekliyorum. 1 numaralı Prenses Sylvester'ı bugün Ankara'da 2. Altılı Ganyan programı genelinde sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Günün 8. koşusu olan Grup 2 Fevzi Çakmak koşusu yorumlarına başlamadan önce tekrardan hatırlatma yapmak isterim ki ilerleyen saatlerde İzmir programına ait tahminlerim olmayacaktır. Cumartesi yalnızca Ankara programına dair tahminlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız da çok çok sevinirim diyerek günün 8. koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının Grup 2 Fevzi Çakmak koşusuna geldiğimizde burada favorim son yarışlarında artık toparlanma görüntüsü içerisine giren, özellikle son Grup 2 mücadelede Zübeyde Hanım koşusunda Ninfodora Tonks arkasındaki ikinciliğini çok beğendiğim 9 numaralı Giz. Giz genel anlamda bu tarz mesafelerde ve Ankara'da başarılı koşan atlardan bir tanesi. Bugün de baktığımız zaman önde gidebilecek olan Stormblood'ın muhtemelen yakın takibi alacak isimler var. Çünkü General Brielle olsun, zaman zaman Thomas Shelby olsun. Bu isimler ön tarafta gitmeyi seven isimler. Eğer ki olur da bugün Stormblood'ı çok erken önde boş bırakmak istemeyip baskı yaparlarsa bu kez Giz'in sonlarda yapacağı ataklarıyla artık net şekilde toparlandığına inanıyorum. Net şekilde favorim. Rakipleri sırasıyla 6 numaralı Touch of Real, 3 numaralı Stormblood, 8 numaralı General Bliella, 1 numaralı Altın Sima, 5 numaralı Torgold. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız bence bu isimler çok çok yeterli olacaktır. Ama çok daha geniş oynayıp işini sağlama almak isteyenler sırasıyla 2 numaralı Asmar Dubai, 7 numaralı Etsuko ve 4 numaralı Thomas Shelby'yi de yazarak bu koşuyu kapatabilirler. Özellikle Etsuko geçtiğimiz sene Ankara'da çok başarılı performanslara imza atan bir isim. Bugün uzayan mesafede son dönemki yarışlarının ardından da etkili bir performansı da imza atabilir. Kalabalık geçiyorsak bu koşuyu bence kapatalım. Burası biraz denk bir grup. Burada risk almanın doğru olduğunu pek fazla düşünmüyorum diyerek günün 8. koşusunda sıralamam 9, 6, 3, 8, 1 ve 5 çok çok önde. Daha geniş oynayanlar 2, 7 ve 4 diyerek bu koşuyu kapatıyorum. Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3 mücadelede 4 yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşuda bir alternatif banko adayım var. Özellikle katıldığı son yarışlarında bugünkü rakiplerine göre çok daha başarılı isimlerle mücadele eden, bir önceki Ankara yarışında şartlı 5 mücadelede oldukça rahat kazanırken daha sonrasında İstanbul'da çıkmış olduğu şartlı 5 mücadelede Zeybek Yavuz ve Ersan Şah arkasında yapmış olduğu üçüncülüğün çok kaliteli olduğuna inandım. Bugün tekrardan biraz daha iyi koşacağını düşündüğüm 1600 mesafeye gelen 3 numaralı Tumbul Karaüzüm'ün ben bir problem yaşamazsa bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Alternatif bir banko adayı olarak 3 numaralı Tumbul Karaüzüm'ü değerlendirebiliriz. Rakip yazacaksak 1 numaralı Süratli Kız ve 4 numaralı Gümüş Yürekli burada Tumbul Karaüzüm'ün rakipleri olabilecek isimlerdir diyerek günün son koşusuna geçiyorum. Günün son koşusunda 3 yaşlı Arap atlarının maiden mücadelesini izleyeceğimiz bu mücadelede iki ismin yeterli olduğuna inandığım bir koşu. Özellikle de yarış hayatında koşmuş olduğu yarışlarında, yani bugüne kadar koşmuş olduğu iki koşusunda beklenti olan ancak bu beklentiyi de bir nevi karşılayamadığını düşündüğüm, katılmış olduğu son koşusunda o gün için Ankara'da Hezba'nın kazandığı koşuda yakın bir dördüncülük elde ederken ciddi bir favori olarak koşan 9 numaralı Yağız Turbo diyeceğim. Yarış hayatının ilk startında da yine bu pistte Gürleyik gibi daha sonrasında Grup 2 mücadeleye kaydı olan ve kısa vade 7 ikinciliği bulunan bir ismin arkasında başarılı bir ikincilik elde eden Yağız Turbo bugün Dilbağı ilavesiyle beraber ön taraftaki isimlerin hemen arkasında konumlanabilirse ben düzlük üzerinde yapacağı ataklarıyla Yağız Turbo'nun bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yanına tek bir rakip olarak da elbette ki koşu tecrübesiyle beraber ve özellikle son üçüncülüğünde de Prenses Girl ve Ali Almakamtar arkasında üçüncülük elde eden 1 numaralı Belalı Cibek diyeceğim. 9 ve 1 benim günün son ayağında tuttuğum ikili ama eğer ki bir önceki koşuda Tumbul Karaüzüm'ü tek atıyorsanız burada tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. Ankara tahminlerim bu şekildedir. Herkese kurgularında bol şanslar dilerim. Ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Pazar günkü İstanbul programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.